Türkiye'nin tarihi sadece meydanlarda, mecliste ya da büyük mitinglerde yazılmadı. Aynı zamanda dar sokaklarda, kahvehanelerde, pavyonlarda ve bazen devletin gölgesinde yazıldı. Gazete manşetlerine taşınan cinayetler, faili meçhuller, silah sesleri. Bunlar yalnızca birer suç değil, toplumsal bir hikayenin satır başlarıydı. Osmanlı'nın son dönemlerinde kabadayı denen mahalle figürleri kendi raconlarıyla düzeni sağlardı. Onlar için mesele sadece kavga değil, bir tür otorite ve itibardı. Cumhuriyet'in ilk yıllarında bu kültür kaybolmadı. Aksine şehirleşmenin hızlanmasıyla daha organize bir yapıya dönüştü. 1950'lerin sonunda İstanbul ve Ankara'da artık çeteleşme kavramı gazetelere girmeye başlamıştı. 70'li yıllara gelindiğinde Türkiye'nin sokakları yalnızca sağ-sol çatışmalarına değil, yeraltı dünyasının yükselişine de sahne oldu. Kumarhaneler, pavyonlar, haraç düzeni ve bu düzenin içinde toplumsal yozlaşmanın izleri. Bir dönem delikanlılık olarak görülen kültür, artık organize suç örgütlerinin malzemesi olmuştu. Gazeteler her hafta yeni bir cinayeti, yeni bir çete liderini yazıyordu. Tarihler 1996'yı gösterdiğinde Susurluk'ta yaşanan bir trafik kazası tüm Türkiye'nin gözünü açtı. Bir arabadan çıkan milletvekili, emniyet müdürü ve kırmızı bültenle aranan mafya lideri. Bu fotoğraf, devlet mafya siyaset üçgeninin ilk kez bu kadar açık bir şekilde kamuoyunun önüne serilmesiydi. Artık herkes biliyordu. Mafya yalnızca sokakta değildi, devletin en karanlık koridorlarına kadar uzanmıştı. İşte tam bu noktada bir başka sahne açıldı. Televizyon ekranları. 2003'te Kurtlar Vadisi dizisi yayınlandığında milyonlarca izleyici mafya raconunu, yeraltı dünyasının estetiğini evlerinde izledi. Bir yandan gerçek hayatta mafya haberleri gazete manşetlerini dolduruyor, diğer yandan diziler genç kuşaklara mafya kahramanlarını idol olarak sunuyordu. Böylece yeraltı dünyası hem gerçek hem de kurgu üzerinden toplumun gündelik hayatına sızdı.
Karanlıkla başlayan hikaye bize şunu gösteriyor. Mafya Türkiye'de sadece suç tarihi değil, toplumsal hafızanın bir parçası. Sokaklardan ekranlara, manşetlerden meclis koridorlarına kadar uzanan bu hikaye sadece birkaç figürün değil, hepimizin geleceğini ilgilendiriyor. Hazırsanız videoyu beğenip kanala abone olduysanız başlıyoruz. Osmanlı döneminde kabadayı kelimesi bugünkü anlamıyla suçluya işaret etmezdi. Onlar çoğunlukla mahallenin gayri resmi koruyucularıydı. Esnafın hakkını korur, hırsızlığa, arsızlığa izin vermezdi. İstanbul'un Galata, Balat ya da Üsküdar gibi semtlerinde kabadayıların adı anılırdı. Her mahallenin kendine özgü raconu vardı. Kaynaklar bize kabadayıların bir yandan asayiş sağlarken, diğer yandan devlet otoritesiyle çatışmaktan kaçındığını anlatıyor. Onlar için racon yazılı olmayan bir hukuktu. Cumhuriyet'in ilk yıllarında bu kültür tamamen kaybolmadı. Şehirleşme hızlandıkça kabadayılar artık mahallelerin değil, semtlerin hakimiyetini kurmaya başladılar. Eski delikanlılık kültürü yerini haraç kesmeye, kahvehaneleri ve eğlence mekanlarını kontrol etmeye bıraktı. 1930'ların ve 40'ların gazete arşivlerinde sıkça rastladığımız haberler, kabadayıların artık karıştığı kavgalar, yaralamalar ve silahlı olaylarla gündeme geldiğini gösteriyor. Osmanlı'daki kabadayı raconu, Cumhuriyetle birlikte değişen toplumsal düzen içinde yozlaşmaya başladı. Eskiden esnafı korumak diye tarif edilen işlev artık esnaftan para toplamak şeklinde evrildi. Bu dönemde kabadayıların bazıları politik gruplarla, bazıları ise yeraltı ticaretiyle ilişkilendi. Böylece kabadayılıktan mafyaya giden yolun ilk taşları döşendi. Kabadayılar bir yandan toplumun korktuğu, diğer yandan saygı duyduğu figürlerdi. Sinemaya da yansıdı. Yeşilçam filmlerinde iyi kabadayı ile kötü kabadayı ayrımı sıkça işlendi. Bu da halkın gözünde kabadayıların hala bir romantik kahramanlık gölgesi taşımasına neden oldu.
Ama tarih bize gösteriyor ki bu kültür giderek daha organize, daha acımasız ve daha karlı bir yapıya dönüşecekti. Mafyaya. Kabadayılardan mafyaya geçiş, Türkiye'nin sadece suç tarihini değil, aynı zamanda toplumsal dönüşümünü de anlatıyor. Osmanlı'nın raconla yürüyen mahalle düzeni, Cumhuriyet'in şehirleşen dünyasında yerini çıkar ilişkilerine, haraç çarkına ve organize suç örgütlerine bıraktı. İşte Türkiye'de mafya tarihinin temeli böyle atıldı. Türkiye 1970'lere girerken bir yandan siyasal kamplaşmalarla çalkalanıyordu. Sağ sol çatışmaları her gün yeni bir can alırken gölgelerde başka bir düzen kuruluyordu. Yeraltı çeteleri. O yıllarda İstanbul, İzmir ve Ankara gibi büyük şehirlerin arka sokaklarında kim, hangi semtin hakimi olacak sorusu kanlı çatışmalarla cevap buluyordu. Kimi zaman kahvehane baskınları, kimi zaman pavyon çıkışlarında patlayan silahlar dönemin gazete manşetlerini süslüyordu. 1970'lerin yeraltı ekonomisinin kalbi eğlence mekanlarıydı. Pavyonlar, kumarhaneler ve gece kulüpleri yalnızca eğlence değil, çetelerin gelir kaynağıydı. Mafyalaşan gruplar buralardan haraç topluyor, işletmeleri koruma adı altında denetim altına alıyordu. Gazeteler o dönemde sık sık işletmeciye kurşun yağmuru ya da haraç çetesi yakalandı başlıklarıyla çıkıyordu. Böylece kabadayı geleneği artık tamamen kar odaklı ve organize suçun gölgesine girmişti. 70'ler aynı zamanda siyasetin ve çetelerin yollarının kesiştiği yıllardı. Sağ ve sol gruplar sokakta çatışırken bazı çeteler bu kamplaşmalardan faydalanarak güç devşirdi. Ülkücü mafya, solcu kabadayı gibi kavramlar literatüre girdi. Çeteler sadece pavyon ve kumarhane işlerinde değil, ideolojik kampların gölgesinde de varlık göstermeye başladı. Bu durum, devlet-mafya ilişkilerinin ileride çok daha büyük bir meseleye dönüşeceğinin işaretiydi. Cumhuriyet ve Milliyet gibi dönemin büyük gazeteleri neredeyse her gün bir mafya kavgasını manşetine taşıyordu. Tarihler 70'lerin ortasını gösterdiğinde silahlı çatışma haberleri olağan hale gelmişti. İnsanlar sabah işe giderken bile hangi çetenin hangi mekana saldırdığı dedikodularını konuşuyordu. Toplumda mafyanın bir mahalle meselesi olmaktan çıkıp ülke gündemine yerleştiği algısı güçlenmişti. 70'lerdeki bu çeteleşme toplumsal yozlaşmayı hızlandırdı. Çocuklar bile sokakta racon kelimesini öğrenmişti. Delikanlılık kültürü artık romantik bir kahramanlık değil, şiddet ve korkuyla anılır olmuştu. İşte bu yüzden tarihçiler 1970'leri Türkiye'de çeteleşmenin altın çağı olarak nitelendirir. Çünkü bu dönem kabadayıların gölgesinden çıkıp mafyanın açık bir güç olarak sahneye indiği yıllardı.
1970'ler Türkiye'de mafya tarihinin dönüm noktasıydı. Siyasetle kesişen yollar, eğlence sektöründen beslenen rant düzeni ve sokaklara yayılan şiddet. Hepsi birlikte Türkiye'de mafyanın artık yalnızca bir suç örgütü değil, toplumsal bir aktör haline geldiğini gösterdi. Tarih 3 Kasım 1996. Balıkesir'in Susurluk ilçesinde sıradan gibi görünen bir trafik kazası yaşandı. Ancak bu kaza, Türkiye'nin yakın tarihine milat olarak geçti. Çünkü o araçtan bir milletvekili, bir emniyet müdürü ve kırmızı bültenle aranan bir mafya lideri çıktı. Devlet, siyaset ve mafya aynı arabada yan yana yakalanmıştı. Kazadan sonra gazeteler günlerce aynı fotoğrafı manşet yaptı. Mehmet Ağar'ın adıyla anılan emniyet bağlantıları, DYP milletvekili Sedat Bucak ve Abdullah Çatlı gibi karanlık bir figür aynı çerçevede anılıyordu. Abdullah Çatlı, 1980 öncesi sağ-sol çatışmalarında adı sıkça geçen, uyuşturucu ve kaçakçılık suçlarından aranan biriydi. Onun devlet görevlileriyle aynı arabada yakalanması, Türkiye'de derin devlet tartışmalarını alevlendirdi. Susurluk kazası sadece gazetelerde kalmadı. Halk sokaklara indi. On binlerce insan sürekli aydınlık için bir dakika karanlık eylemine katıldı. Her akşam ışıklarını söndürüp yakarak devlet içindeki bu karanlık ilişkileri protesto etti. O yılları yaşayanlar hatırlayacaktır. Apartmanlar topluca ışıklarını kapatır, balkonlardan tencere tavalar çalınırdı. Susurluk, sıradan vatandaşın bile derin devlet kelimesini öğrenmesine yol açtı. Kazanın ardından Meclis Araştırma Komisyonu kuruldu. Raporlarda devletin kimi unsurlarının yasa dışı faaliyetlerde rol aldığına dair güçlü bulgular yer aldı. Polis, mafya, siyaset üçgeni resmi belgelerle tartışılır hale geldi. 1998'de hazırlanan Susurluk raporu, devletin kimi görevlilerinin mafya ve siyasetle gayri resmi işbirliklerine girdiğini ortaya koydu. Bugün hala Susurluk denildiğinde sadece bir trafik kazası hatırlanmaz. O kaza, Türkiye'de mafyanın sokaklardan devlet koridorlarına nasıl girdiğinin sembolüdür. Toplumda bir kuşak boyunca unutulmayan bir travmadır. Çünkü Susurluk, derin devlet denilen yapının varlığını halkın gözünün önüne koydu. Susurluk, Türkiye'nin karanlık hafızasında bir dönüm noktasıdır. O kazayla birlikte mafya yalnızca sokakların değil, devletin gölgelerinin de aktörü olarak görüldü. Ve o günden sonra derin devlet kavramı, ülkenin siyasi ve toplumsal tartışmalarının merkezine oturdu. Türkiye 2000'li yıllara girerken Susurluk'un yarattığı şok dalgaları hala tazeydi. Halk, devlet ve mafya arasındaki ilişkilerin konuşulduğu bir dönemin ardından artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diye düşünüyordu. Ama zaman gösterdi ki yeraltı dünyası sadece kabuk değiştirdi.
Yeni aktörler, yeni yöntemler ve yeni medya araçlarıyla birlikte mafya, 2000'li yıllarda farklı bir yüzle sahneye çıktı. Bu dönemin en çok konuşulan isimlerinden biri Alaaddin Çakıcı oldu. 2000'lerin başında defalarca yakalanıp serbest bırakılması, mafya siyaset ilişkilerinin bitmediğinin göstergesiydi. Ardından Sedat Peker, kendini yalnızca yeraltı figürü değil, aynı zamanda toplumsal bir aktör gibi konumlandırdı. Peker'in düzenlediği mitingler, dağıttığı yardımlar ve daha sonra sosyal medyadaki videoları, mafyanın artık sadece sokaklarda değil, ekranlarda ve internetin derinliklerinde de var olduğunu kanıtladı. 2000'li yıllarda Türkiye'nin jeopolitik konumu, mafya düzenini farklı bir boyuta taşıdı. Avrupa'ya giden uyuşturucu trafiğinde Türkiye önemli bir geçiş noktası haline geldi. Basına yansıyan operasyonlar tonlarca uyuşturucu yakalanmasını gösteriyordu. Ama aynı zamanda bu ticaretin ne kadar büyük bir rant kapısı olduğunu da ortaya koyuyordu. Kara para aklama iddiaları, lüks oteller, yurt dışına uzanan ilişkiler. Mafya artık yalnızca sokak çeteleri değil, uluslararası bir ekonomik aktör haline gelmişti. 2000'li yıllar aynı zamanda televizyonun altın çağıydı. Kurtlar Vadisi 2003 yılında yayınlandığında milyonlarca izleyiciyi ekrana kilitledi. Bu dizi mafya raconunu adeta popülerleştirdi. Sonraki yıllarda Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz ve Çukur gibi diziler mafya estetiğini genç kuşakların gündelik hayatına taşıdı. Bu yapımlar toplumda bir özentilik kültürü oluşturdu. Gençler racon kesmeyi, silah taşımayı, abi figürlerini taklit etmeye başladı. Böylece gerçek yeraltı dünyası ile kurgu arasındaki sınır bulanıklaştı. 2000'li yıllarda yapılan operasyonlar da bu yeni mafya düzenini gözler önüne serdi. Zaman zaman büyük çete liderleri tutuklandı, kamuoyuna devlet mücadele ediyor mesajı verildi. Ama her yakalama toplumda şu soruyu yeniden gündeme getirdi. Gerçekten kökleri kazınıyor mu, yoksa yeni bir düzen mi kuruluyor? Bu soru, Türkiye'de mafya tarihinin en kritik tartışmalarından biri olarak hala geçerliliğini koruyor. 2000'li yıllar, Türkiye'de mafyanın sokaktan ekrana, kahve köşelerinden sosyal medyaya taşındığı dönem oldu. Çakıcı, Peker ve daha birçok isim yalnızca suç dosyalarıyla değil, toplumun zihninde oluşturdukları etkiyle de tarihe geçti. Mafya artık yalnızca bir yeraltı hikayesi değil, Türkiye'nin gündelik hayatında yankı bulan bir gerçekti. Türkiye'de mafya kültürünün ekrana ilk yansımaları Yeşilçam filmleriyle başladı. 1960'lı ve 70'li yıllarda Cüneyt Arkın, Yılmaz Güney ya da Kadir İnanır gibi aktörler iyi kabadayı tiplemeleriyle halkın gönlünde yer etti.
Bu filmlerde kabadayı, mahallesini koruyan, fakire sahip çıkan ama kötüye geçit vermeyen bir figürdü. Halk, sinemada adaletin bir tür sokak versiyonunu izliyordu. Böylece kabadayı, gerçekte suçla anılsa da perdede bir kahramana dönüştü. 2003 yılına gelindiğinde televizyon tarihine damga vuran bir yapım başladı. Kurtlar Vadisi. Polat Alemdar karakteri hem devletin gizli operasyonlarını yürüten bir ajan, hem de yeraltı dünyasının yeni düzenini kuran bir figür olarak sunuldu. Dizi haftalarca reyting rekorları kırdı. Sokaklarda gençler Polat Alemdar saç modeli yaptırıyor, dizideki racon konuşmalarını ezberliyordu. Akademik çalışmalarda da belirtildiği gibi Kurtlar Vadisi, mafya kültürünü geniş halk kitlelerine popüler bir estetikle aktardı. Bu, Türkiye'de gerçek ile kurgunun en çok karıştığı dönemlerden biriydi. 2010'lardan sonra ekrana çıkan iki yapım, mafya estetiğini daha da derinleştirdi. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisi, aile bağlarıyla örülü bir mafya düzenini anlattı. İzleyici, yeraltı dünyasının içindeki güç savaşlarını dramatik diyaloglarla takip etti. Çukur ise gençler arasında bir fenomene dönüştü. Çukur'un duvar yazıları, sembolleri ve karakterleri sokaklara taşındı. Çocuklar ve gençler dizinin işaretlerini duvarlara çizerken kimi mahallelerde "Çukur bizim" sloganları yankılandı. Bu kurmaca bir dizinin toplumsal gerçekliğe nasıl sirayet ettiğinin çarpıcı örneğiydi. Mafya dizileri yalnızca eğlence değildi. Aynı zamanda bir özentilik dalgası yarattı. Gençler dizilerde gördükleri raconları günlük hayatta taklit etmeye başladı. Mahallelerde abi kültürü yeniden popülerleşti. Hatta kimi gençler için mafya liderleri rol model haline geldi. Araştırmalar, suç oranlarında olmasa bile şiddet eğilimlerinde ve mafya estetiğini sahiplenmede bu dizilerin etkili olduğunu gösteriyor. Mafyanın ekrandaki hali toplumda derin izler bıraktı. Yeşilçam'ın romantik kabadayılarından Kurtlar Vadisi'nin karizmatik liderlerine, Çukur'un sokak sembollerine kadar uzanan bu yol, gerçeğin ve kurgunun birbirine karıştığı bir hikaye anlattı. Türkiye'de mafya sadece sokakta değil, televizyon ekranında da bir kültür haline geldi. Türkiye'de 2000'li yıllarla birlikte mafya dizileri yalnızca reyting rekorları kırmadı. Aynı zamanda bir yaşam tarzı da sundu. Kurtlar Vadisi'nin Polat Alemdar'ı ya da Çukur'un genç karakterleri, sokakların yeni idolü haline geldi. Gençler dizilerdeki racon cümlelerini ezberledi, silah tutuşunu bile dizilerden öğrendi. Sözde karizmatik sahneler, gerçekte sokak kavgalarının yeni malzemesi oldu.
Araştırmalar, özellikle 2010 sonrası gençlerin suç algısında ciddi bir değişim olduğunu gösteriyor. Çocuklar artık mafya kelimesini yalnızca suçla değil, güç, saygınlık ve delikanlılık ile ilişkilendirmeye başladı. Sosyologların yaptığı anketlerde lise çağındaki gençlerin önemli bir kısmı "Polat Alemdar gibi olmak isterim" ya da "Çukur'daki gibi bir mahallenin parçası olmak isterim" diye cevap verdi. Bu, popüler kültürün toplumsal bilinç üzerinde bıraktığı en çarpıcı izlerden biriydi. Dizilerde kullanılan semboller ve jestler sokak kültürüne doğrudan yansıdı. Çukur'un nokta işareti kısa sürede duvarlara işlendi. Mahalle aralarında gençler dizilerden gördükleri sloganları haykırmaya başladı. Bu yalnızca bir televizyon estetiği değil, aynı zamanda sokaklarda yeni bir aidiyet biçimiydi. Ancak bu aidiyet çoğu zaman şiddeti yücelten bir anlayışla birleşti. Bu özentiliğin bedeli toplumun genel huzuruna yansıdı. Silahlı çatışmaların artışı, sokak çetelerinin görünür hale gelmesi, kimi gençlerin mafya kahramanlığına özenmesi. Polis raporları, özellikle büyük şehirlerde gençler arasında mafya tipi örgütlenme vakalarının arttığını gösterdi. Yani ekranın cazibesi gerçek hayatta bir kaosa dönüştü. Bir zamanların kabadayısı, mahalleyi koruyan figürdü. Bugünün mafya özentisi gençleri ise çoğu zaman kendi mahallesinde korku saçıyor. Bu da kültürün nasıl bir yozlaşma yaşadığını gözler önüne seriyor. Toplumsal hafıza, sinemanın romantik kabadayılarından televizyonun acımasız mafya babalarına kayarken, gençler gerçeklik ile kurgu arasındaki çizgiyi giderek kaybetti. Özentilik, Türkiye'de yalnızca bireysel bir taklit değil, toplumsal bir dönüşümün işareti oldu. Dizilerden sokağa taşan racon kültürü, gençliğin hayallerini şekillendirdi, toplumsal kaosu besledi. Ve bu tablo bize mafyanın yalnızca suç örgütü değil, bir kültürel fenomen haline geldiğini gösteriyor. Türkiye'de mafya hikayesi artık yalnızca sokaklarda ya da pavyonlarda yazılmıyor. 2020'li yıllara geldiğimizde mafya yeni bir sahne buldu. Dijital dünya. Çeteler, liderler ve yeraltı figürleri artık sosyal medyanın dilini konuşuyor. Eskiden gizli toplantılar ve karanlık sokak köşeleri vardı. Bugünse milyonların izlediği YouTube videoları, canlı yayınlar ve sosyal medya fenomenliği var. Eskiden yalnızca gazetelerin üçüncü sayfalarında görülen isimler artık Instagram'da, TikTok'ta ve YouTube'da fenomen haline geliyor. Mafya estetiği, pahalı arabalar, altın zincirler, gösterişli sofralar üzerinden sergileniyor.
Bu görseller binlerce genç tarafından hayranlıkla takip ediliyor. Özellikle 2020 sonrasında Sedat Peker'in yayınladığı videolar yalnızca siyaset-mafya ilişkilerini değil, mafyanın sosyal medyadaki etkisini de gözler önüne serdi. Bir mafya lideri YouTube'da milyonlarca izlenmeye ulaşabiliyorsa, bu yeni çağın mafya düzenini anlamak için güçlü bir işarettir. Bugün sadece büyük mafya figürleri değil, küçük sokak çeteleri de dijitalleşti. Gençler kendi gruplarını TikTok videolarıyla duyuruyor, sosyal medyada mahalle çetesi kimlikleri inşa ediyor. Bıçaklarla, silahlarla dans eden, racon kesen kısa videolar milyonlarca kez izleniyor. Polis raporlarına göre gençlik çetelerinin sosyal medya aracılığıyla örgütlenmesi son 5 yılda belirgin şekilde arttı. Artık bir kavga çıkmadan önce bile taraflar TikTok üzerinden birbirine meydan okuyor. Dijital mafya kültürü sokakta şiddeti yüceltmekle kalmıyor. Aynı zamanda korkunun yeni estetiğini üretiyor. Mahalle aralarında bir zamanlar fısıltıyla yayılan hikayeler, bugün sosyal medya algoritmaları sayesinde saniyeler içinde milyonlara ulaşıyor. Bu da mafya kültürünü daha görünür, daha cazip ve daha tehlikeli hale getiriyor. İnternet çağında devletin mücadelesi de farklılaşıyor. Artık operasyonlar sadece sokak çetelerine değil, dijital içerik üreten çete fenomenlerine karşı da yürütülüyor. Ama mesele sadece güvenlik değil. Çünkü gençler arasında mafyaya özentilik sosyal medyada bir trend gibi yayılıyor. Toplum, dizilerden beslenen eski özentiliğin yerini, bugün dijital platformlarda hızla yayılan görsel bir kaosla doldurmuş durumda. Bugünün mafyası artık yalnızca sokakların değil, ekranların da hakimi. Dijital çağ, mafya kültürünü daha görünür, daha hızlı ve daha cazip hale getirdi. Ve bu tablo bize şunu gösteriyor. Türkiye'de mafya tarihi artık sadece karanlık sokaklarda değil, milyonların gözünün önünde, ekran ışıklarının parıltısında yazılıyor. Tarihi Osmanlı'nın kabadayı kültüründen başlayıp Cumhuriyet'in şehirleşen sokaklarına, 70'lerin kanlı çeteleşmelerine ve Susurluk skandalının şokuna kadar uzandı. Her dönem kendi karanlık yüzünü gösterdi. Ama dikkat edersek hikayenin özü hiç değişmedi. Devletin boşluklarını dolduran, toplumun korkularından beslenen ve popüler kültürle süslenen bir güç hep vardı. Yeşilçam'ın romantik kabadayıları, Kurtlar Vadisi'nin karizmatik liderleri, Çukur'un duvarlara yazılan sembolleri.
Mafya kültürü, Türkiye'de yalnızca bir suç örgütü değil, aynı zamanda bir toplumsal hikaye oldu. Ekrandaki özentilik, sokakta kanlı bir gerçekliğe dönüştü. Sosyologların dediği gibi, toplum kendini hangi kahramanlarla temsil ederse, geleceğini de onlar şekillendirir. Bu yüzden mafya dizilerinin milyonlara ulaşan etkisi sadece bir eğlence değil, bir toplumsal uyarı olarak da okunmalı. Bugün mafya artık TikTok'ta, Instagram'da, YouTube'da. Bir zamanlar üçüncü sayfalara sığan hikayeler şimdi milyonlarca izlenmeyle yayılıyor. Lüks arabalar, altın zincirler, racon videoları gençlerin ekranlarında bir trend gibi dolaşıyor. Ve bu tablo toplumsal yozlaşmanın yeni yüzünü gösteriyor. Çünkü dijital mafya görünmez değil, tam tersine her yerde. Susurluk kazasında ortaya saçılan o fotoğraf aslında sadece devletin değil, toplumun da aynasıydı. Çünkü mafya yalnızca silahlardan ibaret değil, hukuk boşluklarından, sosyal adaletsizlikten, güç arayışından ve kültürel özentilikten doğuyor. Bu yüzden Türkiye'de mafya tarihi aynı zamanda toplumun karanlık aynasıdır. Bu belgesel bize bir kez daha gösteriyor. Mafya hikayesi sadece yeraltı dünyasının değil, bizim dünyamızın da parçası. Geçmişten bugüne, kabadayılardan dijital fenomenlere kadar süren bu yolculuk, Türkiye'nin toplumsal dönüşümünü anlamak için en çarpıcı aynalardan biridir. Soru artık şu: bu aynaya baktığımızda yüzümüzde gördüğümüz gölgeyi kabul mü edeceğiz, yoksa ışığı biraz daha çoğaltmaya mı çalışacağız? Bu belgeselin başından beri gördük. Türkiye'de mafya tarihi sadece sokakların ya da yeraltı dünyasının hikayesi değil, aynı zamanda toplumun aynasıdır. Kabadayıların raconundan çetelere, Susurluk skandalından bugünün dijital mafya kültürüne kadar uzanan çizgi bize aslında tek bir şey söylüyor. Yozlaşma yalnızca birkaç kişinin değil, tüm toplumun meselesidir. Toplumsal yozlaşmanın en derin sebeplerinden biri eğitimdeki eksikliktir. Eğitimin olmadığı yerde çocuklar mafya dizilerinden kahramanlık öğrenir. Bilimin yol göstericiliğini değil, sokak raconunu kendine rehber edinir. Yıllardır bilim kurgu gibi zihin açıcı türlerde film ve dizi üretmeyen bir ülke, gençlerine alternatif rol modeller sunamaz. Çocuklarımız Polat Alemdar'ın raconunu ezberlerken, başka ülkelerin çocukları NASA astronotlarının hikayeleriyle büyüyor.
Türkiye'de televizyon ve sinema sektörü yıllardır mafya dizileri, intikam hikayeleri ve şiddeti yücelten kahramanlıklar üretmekle meşgul. Çukur'un duvar yazıları sokaklara taşarken Kurtlar Vadisi'nin replikleri gençlerin diline pelesenk oldu. Ancak aynı dönemde toplumu bilimle, sanatla, düşünceyle yükseltecek yapımlar üretilmedi. Neden? Çünkü kısa vadede şiddet, entrika ve mafya hikayeleri daha fazla reyting getirdi. Ama bu tercih uzun vadede toplumun kültürel damarlarını zayıflattı. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hedefi açıktı: Muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkmak. Bunun yolu toplum olarak sadece ekonomik büyümeden değil, aynı zamanda kültürel ve entelektüel gelişimden geçer. Yozlaştırıcı diziler yerine bilim, sanat, teknoloji ve insanı geliştiren yapımlara yönelmek gerekir. Çocuklarımız mafya kahramanlarını değil, bilim insanlarını, düşünürleri, sanatçıları örnek almalı. Türkiye'de mafya tarihinin bize bıraktığı en büyük ders şu: Mafya ve yozlaşma yalnızca karanlığın değil, boşlukların ürünüdür. O boşlukları kapatmak bizim elimizde. Daha iyi bir gelecek, güçlü bir toplum ve muasır medeniyetler seviyesine ulaşmak için her birimizin sorgulayan, üreten, bilinçli bir vatandaş olması şarttır. Ancak o zaman Türkiye'nin aynasında yalnızca karanlığı değil, ışığı da görebileceğiz. Kendine iyi bak. Allah'a emanet. Kendine iyi bak.